Let's go. Dur bakayım D C açılmış mı? Okey. V S atalım mı? Ayrımcılık olur ama ama atalım mı? Hmm, hocam başka zaman açalım. Başka zaman. Abi ben niye seyircilerle V S atmaktan hiç hoşlanmıyorum? Bilmiyorum ya. V S atmak çok V S atalım teklifi geliyor da. Hocam atmayalım ya. İbrahim. Offline zaman gel girelim beraber. Oyun falan atarız normal zamanda da. Yayında başka birisiyle oynamak hiç hoş, hoşuma gitmiyor. Yayından sonra oynayalım. Snipe modon onu. Seyirci oyunu yap derken anlamadım. Onu nasıl yapacağız? Tamamdır böyleyim. Adam Viego Action oynuyor ya. Allah aşkına manyak mısın oğlum sen? Niye Viego Action oynuyor adam? Niye Viego Action oynar ki bir insan? Bard'a gideceğim. Bard ulvi keşişlerden ikisinden birisine buff atacaktır. Yani yüzde otuz üç veya yüzde yirmi elli şansı var. Pardon, yüzde altmış altı veya yüzde elli şansı var. Yani ulvi keşişi denk getirir o da. Yani denk geldi biraz. Şimdi potansiyel kaç oldu bunun? Potansiyel gerçekleşti değil mi şu an bu? Aynen. Hapşuracağım. Ah. Hep beraber chat. Tam şu an buff'lı o zaman. Oynarım birazdan. Ya da şu... Direkt oynayacağım değil mi? Aynen.
Seni koruyor.
Aldı can çalmayı okey.
Bekliyoruz.
Eşya vereceğim. Diğer iki tur Aa, çobanla eşya vereceğim. Fresh var. Seyirci oyunu yap derken nasıl bir şey bekliyorsun dostum?
Kesin kurtaracağız.
Seyirci oyunu yapmak nasıl bir şey oluyor? Seyirci oyunu yap. Seyirci oyunu yapmak. Üç tane kişi mi çektik? İyiymiş. Hmm, anladım. Da o kadar izleyicim yok ki benim. Seyirci turnuva yapacak kadar izleyicilerle. Quick Attack mantıklı. Çobanın yetkisi mantıklı mı? Bu da güzel de. Çoban yetkisi de bayağı iyi ama Quick Attack kadar iyi değil ya.
Yeni bir
Quick Attack bayağı iyi. Bu kart niye broken shit? Bu kart çok iyi ya. Bu kart çok çok iyi. Kontrol desteğiyle V S atalım. Ne? Troll desteğiyle yayında V S atalım.
Siz mi atacaksınız V S? Troll desteğini. Niye ki? Niye böyle bir şey yapıyoruz? Kim daha hızlı yenecek falan diye. Olur hocam. Sana mantıklı geliyorsa yapalım. Ayıpsın. Esmus artı mıknatıs oynayacağım. Diğer keşişlere ihtiyacım yok. Çok keşiş çekmişim bu arada. Kendi Nexus'una vuralım. Mantıklı mantıklı mantıklı. Gizli kendi Nexus'una vurma senaryosu falan. Evet abi mantıklı. Kyle geldi. Güç değeri arttırıl- arttırılmış bir dost birim saldırdığı her sefer için artı bir alır. Demek ki birkaç bir sürü dost birime ihtiyacım var. Ya bir dost birimi full bufflamak yerine birkaç tane dost birime ihtiyacım var. Çarpma diğer dost birime artı bir kazanırız. Peki güçleri arttırmış bir dost birim saldırdığında saldırdığını görmesi, görmen gerekiyor mu senin? LoR Speedrun var mı ki merak ettim bak. LoR Speedrun var. Apollo, Apollo seviyorum. LoR Speedrun var. Bir ara bakmıştık beraber. Yayın. LoR Speedrun diye bir şey var. Sen nasıl bunu yaptın ya? Anladım abi. Aa, bir saniye. LoR Speedrun diye bir şey var. Hayallerim yıkıldı. Niye ya? Şey, mis mi? Niye? No, niye neyi kaçırıyorum? Aa, neyi kaçırıyorum? Ben yapacaktım. Hocam yaparsın ya yine. Bir sürü speedrun şeyi var. Ama genel olarak laboratuvar veya bo şey karşı şu neydi o? Öğretici bir oyun modu var ya. Robotlara karşı bir olay vardı. Onlara onunla falan speedrun yapabiliyorsun. Dereceli hakkında bir speedrun yok veya normal oyun için bir speedrun koymamışlar. Bir mana atıp eşya ver. Buna mı bir mana atıp eşya verirdim? O da olabilir de gerek duymadım ya. Ulvi keşişler çok fazla olduğu için şu an işime gerek yok. Yani çok, bir tanesi çok fazla bufflansa yeter gibi. Ama o zaman Kayle bufflanır değil mi? Ki Kayle bufflanabiliyor şu an. Okey, mis atmışım. Kayle artı bir saldırı gücü önemliydi. Hmm. Tamam, Kayle'ın buff, bas, Kayle'ın bufflanmasını düşünürsek evet mis atmış. Evet. Kayle'a gitti değil mi o? Nice. Çok iyi abi. Mükemmel. Kayle'a çok gezgin çoban basacağım bu arada. Ulvi kişi bloku işte onu fark ettiniz mi chat? Boş play. Okay. dört mana iki kart çek. Nice.
Ateşini koruyor ve dönüşünü bekliyoruz. Bir saniye şimdi Kayle'a ineceğim. Kayle ineceğim için dört dost birimim artı bir buff alacak. dört dost birimim artı bir buff aldığı için ve bunlara saldırdığım için Kayle da artı dört alacak. Güzel sinerji. Çok iyi sinerji. O zaman çoban da inmem lazım. Çoban Kayle kombosunu pek şey yapamayacağım. Değil mi değil mi? Güzel hisset, güzel hissettirdi o düşündüğüm şey. Bakalım ne olacak? Nasıl işleyecek? Ne, neler gerçekleşecek? Kayle'ın takipçileri çok iyi abi. Bir mana baksana can çalmaya. Demasyalılar ne alaka ya? Demasyalıların kanatları muhafız olarak bilir. Yıldız Alayet'in kızı olarak tanıyoruz. Demasyalı ne alaka? Kyle Demasyalı mıymış? yüzde yüz iki manayı çekerler. iki mana çekerler. Neyi? Ha, Ulvi keşişi mi iki mana çekerler? Zor ya. Çekmezler. Birebir nerfler. Birebir yaparlar. Birebir yaparlarsa kart bayağı sıkıntıya girer. İki mana yapmazlar. Kayle'a gidiyorum. Kayle'a gidiyorum. Kayle.
Masumları bırak, kötüleri cezalandır.
Aynen. Buff'lı herkesi saldırınca Kayle on saldırı gücüne ulaşacak. Potansiyellik ulaş, çok rahat ulaşacak zaten. Aynen. Potansiyel taktiğe ulaşıyor. Potansiyel yani altı saldırı gücüne çıktığı zaman quick attack alacak. Saldırdığı zaman quick attack alacak. Hatta buff'ı da şöyle yapacağım ki tur sonu level atlasın değil mi? Şunu yapacağım. Aynen.
Yerini bulacak.
Bak şöyle. Şöyle hizalı. Aynen öyle. Kayle güzel çar. Kayle bayağı güzel çar. Kayle'ı beğendim. sekize dördü sona koymam gerekiyordu bu arada. Onu düşünüyorum da şu an. sekize dört kesinlikle sona koymam gerekiyor. beşe iki en başa koymam gerekiyor da. Çok önemli değil. Küçük mis attım bu arada. Küçük mis attım. Şimdi Kayle'a şey vereceğim diğer tur. Kayle level up geliyor. Aynen Kayle level atlayacak.
Diğer tur saldırdığım zaman diğer tur saldırdığım, saldırdığım zaman potansiyel on altı olacak. Birime ihtiyacım bile yok. Yani biliyorsunuz ki birimlerden de buff alacak. yirmi saldırı gücünü geçecek. Double attack aban. Kayle. Çok güzel şey. Okey. Kayle bırak işte. Kayle bayağı iyi hissettiriyor. Bu, bu kart bu arada iyi mi? İlginç. Kayle çok güzel. Kayle çok güzel. Kayle bayağı iyi şar. Bayıldım ona bir şeylere. Nice. Oynanır ya. Aatrox oynayıp kapayım yayını. Siz ne düşünüyorsunuz? Sardı mı yeni çarlar? üç yeni çarı da oynadık. Beğendiniz mi? Rakip düşünüyorum. Olsun, bir şeyler yapmam lazım. Rile'ı sevmedim. Aga be. A'yı merak ediyorum. Kayle güzel, A'yı da merak ediyorum. Tamamdır hocam. A'yı da beraber şimdi tekrar oynarız. Direkt geçen dönem Master iki yüz L P'ye kasmaya çalışırken ki bütün deckleri sileceğim Kayle'ı gördükten sonra. Çok saçma, bozuk abi. Hocam Seraphine kadar bozuk mudur onu düşünüyorum şu an. Seraphine kadar bozuk değildir bu arada ya Big Boss. Bozuk mu diyorsun Seraphine kadar? Seraphine kadar, Kai'Sa kadar bozuk mu, bozuk mudur abi? Niye bunu öldürmüyorsun? Niye Kayle'ı öldürmüyorsun? Neden abi? Çünkü Viego level mi atlıyor mantıklı? Chat, ben maçı kaybettim. <laughs> Ben maçı kaybediyorum. Yo, level atlamıyor Viego. Okey, level atladı Viego. Tamam, kaybettim maçı. Onu kaybettim maçı. Kaybettim maçı.
<laughs> Kaybediyorum. Bunu durduracak çok şey var. Her güç düşürse bir sıkıntı gelen ama sebep kolay kolay durdurulmuyordu. Evet ya şey intikam veya buz tuttur geç gibi yani buz tutturup geçebiliyorsun. Bir de buz tutturursan quick attack falan da gidiyor Kayle'ın. En azından mesela double attack gidiyor. Birinci seviyesinin quick şey gidiyor. Quick attack gidiyor. İkinci seviyesinin gitmiyor da. İntikam atıp geçemezsin Kayle büyüsünden dolayı da buz tutturmak çok rahat counter okey Kayle gitti. Kyle gitti abi. Kyle gitti. Rosie abla. Oğlum ben maçı kaybediyorum. Size bir şey mi? Çok pis losable bir maç. Maç harbiden losable. Bu kadar öldük de kaybetmeyelim abi. Sıfır şaka kaybedebiliriz. Buradan da kaybedersen ansıp. Haklı. Yayın yapmayı bırakıyorum değil mi? Buradan da kaybedersem. Çok net bırakılır yayın. Buradan kaybedersem. Abi adam üç birim getiriyor ya. Gerçi iki birim getiriyor ama iki birim getirdi. Okey adam iki birim getirdi. Kaybettim. Harbiden kaybediyorum. Şimdi bu yedi vuracak. Bloğu koyuyor. Blok. Blok. Aa, bunlara blok. Hmm. Ah be abi. Nasıl kaybederim ya? Evet can çalmaya çalışacak. Hı hı, aynen öyle. Adam kendi canını dolduruyor abi. Kaybettim. O kadar övdük kaybederim. Kaybetmem abi değil. Abi değil. Of. Viego daha yaşar. Tamam abi. Viego daha yaşarmış shit. Yapacak bir şey yok. Keşke Kyle yerine can çalma yapıyor atsaydım. Can çalma ölecekti değil mi çünkü? Mantıklı. Hocam can çalma kısmını kullanma bari. Okey, kullanma. Bard çok geç geliyorsun kardeşim. altmış yedi yük Bard'ımız var ama Bard da gelmedi ya. Bard da bayağı gelmedi. Gel olsun. Adam bir şey falan da atıyor.
Kayle çekersem Kayle taşır. Top tek Kayle'la maçı kazanıyorum. Top deck Kayle. Top deck Kayle. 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 Kayle.
Işığı hiç sönmedi.
Abi baksana gameplay'e ya. Ya bu trade'den dolayı Horozu mu çalacak diğer iki tur? Yo, Bard'ı mı çalacak değil mi? Aynen. Bard da ölüyor. Şuna eşya vereceğim. Evet. Buna eşya vereceğim ki bunu çalsın. Okey, Horoz olmuyor. Ölmez o zaman. Şöyle yapıyorum.
Ateşi koruyorum.
Biliyorum top deck'ten Kayle gelir bu arada. Destede iki tane Kayle var. Ve şampiyon çekemedik.
Adalet hızla.
Çekebilirim Kayle bence.
İtaat edeceksin. Çalışmalarım adalet adına.
Ne gidiyor şimdi? Ulak gidiyor değil mi? Ulak gidecek. Ulak gitmesin ne olsun biliyor musunuz chat? Şöyle yapacağım. Dur, kazandım. Kazandım, haberiniz olsun. iki yüz I Q gameplay. Kayle'a ihtiyacım yok. iki yüz I Q gameplay izleyin. Habis ziyafet atabilir bu arada. Adam habis ziyafet atarsa çığlıklarım Bağdat'tan duyulur. İntikam falan da atabilir. Adamın bayağı karşılığı var.
Bak. Bir saniye kendi eksine vuruyor ki. Dur. üç hasar vursam yetiyor mu cidden? Abi üç hasar. üç hasar lazım. Mucize lazım. Of.
Bana teslim ol.
Bir saniye horozu gidiyor ki. Dur, horozu gitti. Kyle. Evet abi. Trash Keyword alayım Discord'dan. Discord'da S S istiyorum kardeşim. Yapacak bir şey yok. Söz sözdür. Söz sözdür kardeşim. Söz sözdür abi. Yapacak bir şey yok. Şununla başlayacağım değil mi? Tamamdır. Bayağı da manasını harcadı.
Kötüler ilahi ışığımdan korksun.
Çok Kayle'a bağlı deste. Deste çok Kayle'a bağlı. Trash Keyword sesin çıkmıyor abicim. Bakıyorum da. <laughs> Nice. G G. Kolaydı abi. Top deck God.
Dön ve bağışlan. Sevinin, kötüler yenildi.
Top deck God. Kaçıyorum ben chat. Aatrox oynayacak halim kalmadı. Oğlum yapacak bir şey yok. Normal maç olduğu için çok belli. Dereceli olsa auto win, auto lose da. Normal maç olunca geliyor. Normal maç olduğu gibi direkt geliyor. Normal maç olduğu için tak diye gelir. Biliyorum abi kendimi. Discord'dan bekliyorum kardeşim fotoğraf. İstediğin kabul oldu ya, daha yazı tutar. Turda atsan kazanamazsın önümüzdeki beş sene. <laughs> Abi normal maçta ama ya. Hani dereceli olsa yine kabulüm de abi normal maçta böyle bir win almak. Ah.